Halaskargazi Caddesi üzerinde 2+1 asansörlü binada iki tane oldukça büyük terası olan dairemiz. Ön terasımız burası.
Hem oldu hem de ondan sonra öbür.
Ön salonumuz. Ön terasımızdaki salonumuzun bölümü. Girdiğimizdeki bölümümüz, verandamız çelik kapının karşısında. Görüntülü diyafon, çelik kapı. İçeriye doğru geniş bir alanımız var. Mutfağımız, banyomuz ve odalar devam ediyor. Koridorumuzda gömme dolaplarımız var. Banyomuz oldukça geniş, ferah, büyük. Odalarımız arka terasa bakıyor, büyük terasa. Diğer odamız da öyle. Terasa. Arka terasımız da oldukça büyük, devasa, geniş, ferah. Gökyüzü terasımız. İki adet, ön ve arka.